Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben şimdi ne yapıyorum? Şöyle aşağıya doğru tutayım, aşağıyı görün. Burayı tohumluk bıraktım arkadaşlar. Buraya şimdi tohum ekeceğim. Fide haline gelince de onu alıp yerlerine dikeceğim. Vallahi tohumum gene varmış. Ben yok zannediyordum. Tohumlarımı ben kasalarda hep yetiştirdim arkadaşlar. Gene varmış. Geçen gün burayı bellemiştim. Dedim tohum ekeyim oraya. Dumanadan olduysa bağırıp duruyor. Şöyle çok sertlerini alayım zaten. Fazla tohumum kalmadı. Ekildi hep. Fide oldu onlar. Az bir şey kaldı. Onları da ekeyim de. Unutmuşum ekmeği. Çıkar, havalar ısındı gerçi, bir şey olmaz. Geç de kalmadık yani. Ay. Şurası yeter zaten tohumlara. Heh. Tamam. Anam açılmıyor. Vallahi açılmıyor. Ay. Heh, açtım. Burada acı biber tohumum var arkadaşlar. Diyordum ya hep acı biber alacağım. O da varmış. Şöyle küçücük bir yere şöyle yapayım. O çıkınca oradan onu alacağım fidelerimi. Sürdürdüm, tarlaya ekeceğim. Şöyle karıştırayım güzelce. Üzerine toprak gelsin. Tamam. Hı. Tamam. Şu tarafa da şunlara ekeyim. Bunlar da aynı şekilde tohum olsun şekilde. Hemen yeşerdime başka yere dikerim onu. Şöyle. Şöyle kuyular eşeğim azar azar.
Şöyle atayım. Bunlar kara kabak diyoruz arkadaşlar. Burada bunlar çimlensinler. Bunları söker yerlerine dikerim. Fideyi sökmek güzel oluyor hemen. Tamam, şu kalsın. Çok sevmiyoruz bunu. Oradan bayağı bir fide çıkar zaten. Şuna bakar mısın ne kadar çok büyümüş. Oh, çıkmıyor. Nasıl köklenmiş. Ay, çıktı. Nasıl çıkardım ama? Şu nanelerimi dün sulayamadım. Bugün sulayayım arkadaşlar. Gereksiz otlardan başka bir şey çıkmamış. Oy. Sen burada bekle. Oy. İşten geldim arkadaşlar hemen. Bir tabak yemek yedim. Dedim çıkayım bahçeye. Heh, şuraya da ne dikeceğim biliyor musunuz? Şurada az bir şey tohumum var ama ne tohumu ben bunu çözemedim. Dikeceğim bunu. Bunun yerinde ayarlayayım. Ne olduğunu anlayacağız. Vallahi ben de bilmiyorum ne bu. Almışım bunu böyle kalmış.
Yer geniş artık. Burayı sadece tohumlarımı yetiştireceğim burada arkadaşlar. Burası sadece tohumluk olsun. Burada tohum yetiştireceğim sadece. Maydanoz var burada da. Maydanoza zarar vermemek için dikkat ediyorum. Terlikler olmuyor. Çizmemi giymedim. Uğraşıyorum terlikle. Sadece o mavi gösterdiğimi denemek için buraya bir yer açıyorum. Ne olduğunu merak ettim çünkü. Ay, maydanozum da oynadı. Oh. Kabaklarım çıkmış arkadaşlar. O kadar güzel çıkmışlar ki kabaklarım. Heh, o tohum için burası yeter. Artık neyse. Çıkacak ortaya, iki senedir duruyor. Ay, kuşlar ne kadar güzel ötüyor. Huzur veriyorlar resmen insana. Uy.
Heh. Nerede? Bunu sırf merak ettiğim için dikiyorum vallahi. iki üç senedir duruyor, unutmuşum. Artık neyse <coughs> çıkar ortaya. Büyük bir ihtimal <coughs> ıspanak gibi. Çok derin yapmıyorum ki toprağın altında da kaybolmasınlar. Ay. Şunları yerlerine dikeceğim. Uy. Şunu şöyle saplayayım. Kalsın. Arkadaşlar buraya biraz tohum ektim. Gelme duman, gelme. Çık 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 çık. Geliyorum ben, çık. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, yürü. Sen girmiyordun bahçeye, ben buradayım diye girdin değil mi? Şimdi bunlara can suyu verelim, hadi bakalım. Evet, suyumuzu açtık. Şöyle can suyunu verelim hemen. Ay, terliğimin içine de taş mı girdi? Ne yaptı? Hemen şöyle can suyunu vereyim. O bir haftaya kalmaz şımarırlar. Şimdi ona gübre de sularım. Şerbet deriz biz. Onu da dökerim. Nanemi biçtim. Sulamamıştım arkadaşlar. Şu odunları da kapının önüne taşıyacağım da artık yoruldum. Ya da şu traktörcü gelsin gitsin öyle taşıyayım. Şu an taşıyamıyorum. Yoruldum zaten şimdi.
Maydanoza bayağı bir yaksın. Bu maydanozu neden sökmedim arkadaşlar? Tohum olsun diye bıraktım bunu. Tohum verecek. Ay, naneye de bol gitsin su. Bunun etrafını da güzel temizleyeceğim. Bahçe bir düzene girsin şu taraf. Ondan sonra orayı güzelce temizleyeceğim odunları falan arkadaşlar. Şimdi traktörcü bilmez bir daha burayı sürer. O yüzden hiç ellemeyeceğim. Şöyle fidanlarımı da sulayayım. Buraya da karpuz mu ektim, kabak mı bir şey daha ektim buraya. Onlar öyle şımarır giderler. Şunlara da su verelim. Açmışken. Elma ağacımız. Hemen etrafı kazılacak. Çok iş var arkadaşlar. Çok. Duman. Su mu içeceksin? Gel iç. Gel gel. Gel iç buradan hadi iç. İç oradan gel. Bak burada akıyor gel. Duman içebilirsin böyle, ben tutuyorum gel. Gel buradan iç gel. Gel iç bak gel. Çok susamışsın. Ya kovandan git iç ya da buradan iç. Suyumuz bol arkadaşlar. Ay. Buralar tekrardan biçilecek. Vallahi bir hafta oldu biçeli. Ne çabuk böyle hemen otlandılar. Ben bilmiyorum ya. Hemen ot bağladı. Bakın buraya da ceviz diktim. Ceviz ağacım var burada. Bu ceviz ağacının dibine hasır atacağım. Semaverimi yakacağım. Oturacağım, çay içeceğim. Ben her akşam su veriyorum artık. Yaz geldi arkadaşlar. Tabii bunların diplerini temizleyeceğiz. Temizledikten sonra gübre vereceğim. Hatta sobanın küllerini dökmüşüm oralara. Bak beyaz beyaz çıktı. Sobanın külleri.
Bu da ayva. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Rabişe ayva mı verecek? Bunlar bana ayva verecek bu sene. Bakın bu da bana elma verecek. Bakın teyzelerim maşallah maşallah. İnşallah e, bir soğuk yakmaz. Hıdrellez'den sonra zaten daha korkulacak hiçbir şey yok. Fide, meyve her şey durur yerinde. Şu Hıdrellez'i de bir atlatalım. Hii, bakın ben de şimdi görüyorum bunu. Bakın ben buraya bal kabağı ekmiştim. Ve vermiş. Çiçeklemiş, açmış. Çok su verip de çürütmeyeyim. Ay, ben de şimdi gördüm arkadaşlar. İnanın ki şimdi gördüm. Bakar mısınız? Dur şu hortumu şöyle meyvenin dibine bırakalım. Bakın çıkmışlar bunlar. Allah'ım, Allah'ım. Sizi yaradana kurban. Burası dikenliymiş lan. Elim acıdı. Bakın ben buraya çiçek ekmiştim. Bu tuttu. Bunların etrafına eldiven giyip temizlerim artık. Şurada da o çiçeğin devamı var. Bu tutmuş mu? Aynen tutmuş. Burada da tutmuş. Bunların dipleri hep temizlenecek arkadaşlar. Hep rabişi bekliyor bunlar vallahi. Fidelerimi de artık çıkarabilirim ortaya. Şuraya da tohum ektim. Vallahi bulduğum yere tohum ektim arkadaşlar. Bakın tohumlarım orada da çıkmış zaten. Bunlar sökülecek. Bahçe bir e, tam elensin, düzelsin. Onlar çıkanı ben hemen dikeceğim. Bakın fide olmuş bile onlar. Sanırım o turp gibi. Turp ekmişim. Haydi bu burada aksın. Biz arka bahçeyi sulamaya. Şimdi de arka bahçeye geldim arkadaşlar. Burada bak soğanlarım var. Onlar çimlendiler. Onlara biraz su vereyim. Fazla da vermeyeceğim. Her gün suluyorum çünkü. Birkaç tane kıvırcıklarım var. Kıvırcığım gene dikilecek. Şuraya yine tohumlar atmıştım. Onlara da böyle su vereyim. Herkes bahçede çalışıyor. Bahçede çalışma sezonu açılmıştır.
Şunu şöyle bırakayım. Biraz kiraz su alsın. Dalları bastı kiraz. Gel bize biraz biraz. Sulansın bakalım. Bakın burada ne çıkmış. Anam burada da çıkıyor. Anam burada da çıkıyor. Aha yakaladım. Burada da çıkıyor. Etrafını açayım rahat çıksınlar. Bakın. Bakın. Nasıl da güzel çıkmış. Nasıl da güzel çıkmış. Annesinin kızları. Annesinin balları. Allah'ım. Sizi verene kurban olurum ben. Kurban. Bakın bunlar da çimlenmişler. Tohum attım. Bayağı bir çimlenmişler. Tarlayı taşlı yerden, kızı kardeşli yerden alacakmışım. Taşlı tarla. Vallahi taşlı maşlı ne ektiysem çıktı. Ne ektiysem toprağa. Bakın ne güzel soğanlarım çıktı. Bu tarafı ilk defa ektim arkadaşlar. Ham toprak. Ham toprakta daha güzel çıkar derler. Ben şimdi buradan bu kızlarıma su vermez miyim hiç? Bu kızlarım susuz kalır mı? Anneleri susuz bırakır mı onları? Ben onları aşkla büyütürüm, sevgiyle büyütürüm. Şefkatle büyütürüm. Allah'ım buradan da patlak vermişim. Buradan da patlak vermişim. Bal kabaklarım benim. Arkadaşlar buraya aşağı temizleyeceğim. Bal kabağını buraya doğru saracağım gitsin bayırlara doğru. O yüzden böyle diplere köşelere diktim elimden geldiğince. Şuralara bir yere daha dikmiştim ama çıkmamış galiba. Çıkar herhalde daha erken. Daha bir hafta olmadı vallahi dikeli. Oldu mu kız? Bir dakika. Ee, bayramın üçüncü günü diktim arkadaşlar. Varın hesap edin işte. Bayramın üçüncü günü diktik. Lahanalarım da ayaklandı. Bu lahanalardan olmaz dedim. Bir işe yaramaz bunlar. Atayım ben bunlara dedim ama öyle bir diklendiler ki vallahi ayakta durmayı başardılar. <laughs> Şuralara basmamaya çalışıyorum fazla. Buralarda hep tohumlar var arkadaşlar. Şöyle sulayayım. Soğanlar çok çabuk çıktı ya. Kabaklarla soğanlarım güzel çıktı. Vallahi çabuk çıktı. Bakar mısın nasıl yeşerdi? Bir haftaya kadar ben bunları salatada yerim bile. Hı.
Bakın ben dedim yerim bir haftaya kadar diye. Harbiden de yerim. Şimdi bile yenilir. <laughs> Ne ekersen onu biçersin arkadaşlar. Gerçekten <clears throat> kötü ekersen kötü biçersin. Güzel ekersen güzel biçersin. Bunu da niye dedim? Dün, e, dün mü sabah mı artık biri bir tane yorum yapmış. Konuşacak bir şeyin yok diye. Ya bu insanlar gerçekten dedikoduya meraklılar. Gerçekten benim canımı yakmadığı sürece hiç kimse dedikodu yapmam. Kimseyi konuşmam. Konuşmasınlar beni. Eleştirmesinler beni. Tamam eleştirin, eleştiriye açığım. Bakın deyin ki şu bahçeni güzel yapamamışsın ya da güzel çalışamıyorsun ya da ne bileyim yemek yapamıyorsun. Öyle eleştirin beni. Ya dedikoduya niye beni sürüklemeye çalışıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Ben gayet mutluyum halimden. Oh, Mevlam bana böyle güzelim bir bahçe vermiş. Ben onun tadını çıkarıyorum arkadaşlar. Hiç keyfimi bozamazsınız. Neşem de yerinde, keyfim de yerinde. Bakın bakın dallar yıkılıyor. Dallar dallar maşallah. Bakın dallar yıkılıyor. Tabii şu dal uçmasaydı, bak şu dal uçmasaydı ben yiyordum bile. Ama yemeyeceğimi de zannetmeyin. Gene yiyeceğim. Dalları bastı kiraz. Gel bize biraz biraz. Bakın. Hmm. Vallahi tadı da acı değil yani. Hmm. Ben böyle mutluyum işte. Benim mutluluğum, huzurum, neşem, her şeyim buralar. Bakın. Gördünüz mü? Tripodu ta tepelere kaldırdım göresiniz diye. Bakın. Olsun, çıkın çıkın gelin yiyin. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim mutluluğum, huzurum, neşem, bağım, bahçem, hayvanlarım. Bana bir tane uzun hortum lazım. Hortumum kısa geliyor buraya. Bunlar sulanacak. Bu fidanlarım sulanacak. Diğer hortumu buraya taşıyacağım. Söküp alıp geleceğim. İşim bitti mi geri oraya götürürüm. Ne var yani? Ne var yani? Bu kızlarım susuz mu kalsın yani? Bakın çiçek vermişler bu kızlar. Bu kızlar şimdi susuz mu kalsın teyzelere? Ben onları kovayla gene sularım ya. Bakın limonuma.
Bizim bu gezgüncü ta aşağı düzlüklere gitmiş. Ulan sen ne arıyorsun oralarda? Sen ne arıyorsun oralarda? Sen neden gidiyorsun, benden ayrılıyorsun? He paşam? Evimin paşası. Evimin paşası. Evimin gülü. Evimin neşesi. Şu erikte de çok var arkadaşlar. Dallar yıkılıyor, yıkılıyor. Dur duman. Cevizlerim de tuttu maşallah. Ne dikersem tutuyor ya. Benim elimden maşallah fidan fide oluyor. <laughs> Evet, burası da sulandığına göre gidebilirim. Gideyim azıcık oturayım. Oturayım da biraz sizle sohbet edeyim. Anam, tripodum takıldı zeytin ağacıma. Hadi oturalım biraz sohbet edelim. beş dakika dinleneyim de eve gideyim arkadaşlar. Evde biraz işlerim var. Biraz evlere bir süpürge tutacağım, süpüreceğim. Ay, hafta sonunda çalışacağım için iş bırakmamam lazım. Her akşam biraz biraz yapacağım işte. Ne yapalım? Hafta sonunda cumartesi biliyorsunuz dörde kadar çalışıyorum. Pazar günü de akşam sekize gideceğim. O yüzden ütümü bitirmem lazım. Çamaşırlarım yıkanması lazım. Şimdi yıkandı, asacağım. Durmak üzere, makine tam durmadı. Çamaşırlarımı asacağım. Evleri süpürüp sileceğim. Toz alacağım. Ondan sonra ütüyü yarın yaparım herhalde. Onu yarına bırakayım. Ee, banyoyu falan bir güzel çiftlerim, temizlerim, duşumu alırım, çıkarım. Ondan sonra da bir çay içebilirsem çay içerim, yatarım ama kahve içmeyeceğim. Dün gece kahve içtim, uykum gelmedi. Kahvemi erken içtim bugün. Geç içtiğim zaman uyuyamıyorum bir buçuğa kadar. Ay, bakar mısın şu güzelliklere? Kuş sesleri, huzur, huzur arkadaşlar. Gerçekten burada yaşamak huzur, ses yok, soluk yok. Cennet, cennet. Ben burada gerçekten cenneti yaşıyorum. O yüzden bana o yorum yapan kişi de biliyorum nereden geldiğini. Hiç de takılmıyorum, umursamıyorum. Yapıyorsun, yaptığım anda seni sepetliyorum. Engellemiyorum. Er geç gerçeği göreceksiniz zaten. Engellemiyorum. Kim tarafından yapıldığını da biliyorum. Dengesizsiniz işte. Böyle uğraşın durun, ben de burada tadımı çıkarayım. Ne güzel, oh mis. Siz benimle uğraşmaya, benim dedikodumu yapmaya devam edin. Şöyle ayaklarımı uzatayım. Ah gel keyfim gel. Şimdi var ya, şurada bir semaver yansaydı. Gerçekten işe gitmemiş olsaydım yarın. Semaverim orada karşımda duruyor, bana bakıyor. Semaverimi yakardım. Ondan sonra cama güzelce otururdum şurada, bir güzel çay keyfi yapardım. Gene de belli olmaz benim işim. Ne oluyor lan?
Karşıdan araba geçiyor. Arabalara havlıyor. Ne yapacağız bunu? Duman, duman, duman. Gelir misin? Gelir misin annem? Gel oğlum, gel, gel. He, karşıda komşular şey yapıyorlar. Adını sen söyle. Turşuluk galdirik topluyorlar. Onlara havlıyor. Ama gidemez. Galdirik toplayanlara kızıyor. Bizim bahçeye girmiş. Bizim bahçeden topluyorlar aşağıdan da. Toplattırmıyor. Neyse ben bunu bir bağlayayım. Belki gider gider. Hiç belli olmaz. Hadi arkadaşlar sizleri çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Rabiş burada böyle kuş sesleriyle cıvıl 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 böyle güzel güzel yaşamaya devam etsin. Geliyor mu kuş sesleri? Aa, muhteşem. İlkbaharı çok seviyorum o yüzden. Gel annem gel gel, kendini yorma. Görüşürüz arkadaşlar. Ben şunu bir bağlayayım. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.